Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ilk Orta Çağlarda Türk Dünyası ünitesiyle ilgili soru çözümlerimize kaldığımız yerde devam edeceğiz. Soru dokuz diyoruz. Bir öncül sorusu. Verilen öncülü okuyup bunun üzerine değerlendirme ve yorumlarda bulunacağız. E, bu durumun aşağıdakilerin hangisi üzerinde etkili olduğu savunulabilir diyor bana. Roma İmparatorluğu'nda hukuk sistemi yazılı olmadığı için herkes tarafından bilinemiyor ve yöneticilerin keyfi davranışlarına sebebiyet veriyor. E, aslında olumsuz bir ifadeden bahsetmiş. Olumsuzluğun kaynağında da hukuk sistemlerinin yazılı olmamasıdır. İki olumsuzluktan bahsetmiş. Yazılı olmadığından dolayı bir, Roma tebaası kendi hak ve hukukunu bilmiyor. İkincisi yöneticiler ülkeyi idare ederken keyfi uygulamalarla davranışlarda bulunuyorlar. Bu şekilde değerlendirdiğimizde e, neye sebebiyet veriyor? Koz, kocaman imparatorlukta bölgesel uygulamaların ortaya çıkmasına ve aynı zamanda keyfi davranışların ortaya çıkmasına, yani hukuksuz ve adaletsiz bir yönetim anlayışının ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Her coğrafyada farklı bir uygulama. Dolayısıyla uygulamada bir birlik yoktur. Bunun üzerine ne yapılıyor? dört yüz elli birde, milattan önce dört yüz elli birde kanunlar yazılı hale getiriliyor. Sorunun kaynağı neydi? Yazılı olmaması. Sorunun kaynağını bu şekilde çözmüş oldular. Yazılı hale getirilmesiyle birlikte o zaman olumsuzluklar ortadan kalkacaktır. Burada yapmış olduğumuz yorumların tersini olumlu bir şekilde evrilmiş olduğunu göreceğiz. Yazılı hale getirilmesiyle görevlendirilen komisyonun tespit ettiği kanunlar on iki adet tunç levha üzerine kazınarak Roma şehir meydanında herkesin görebileceği yere asılmıştır. Dolayısıyla burada hakkını bilmeyenler ne oldu? Yazılı hale getirilmesiyle birlikte bu kanunlar umuma açıldı ve böylece herkes kendi hakkını ve kanununu bilecektir, hukukunu bilecektir. O zaman ne oldu? Keyfi uygulamalar son buldu. E, keyfi uygulamaların son bulmasıyla birlikte adalet yerini bulacaktır. Aynı zamanda e, bölgesel uygulamalar yerine bütün Roma'ya şamil olan, bütün Roma'da egemen olan e, tek uygulama, tek tip uygulamanın geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Yani uygulamada bir birlik ve bütünlükten bahsedebiliyoruz. Hangisine e, sebep olmuştur diyor. Hangisi üzerinde etkilidir diyor. Halkın yönetimden bahsetmesi, yönetime katılması, yani cumhuriyet yönetiminden bahsedilmemiş. Uygulamada birlikteliğin sağlanması. Evet, aradığımız cevap budur. Bursa'dır arkadaşlar. E, sosyal sınıf ayrımından hiç bahsetmemiş. İşte patriciler, plebler, kölelerden hiç bahsetmemiş. Teokratik yönetim anlayışı, devletin din kurallarının idare edilmesinden bahsetmemiş. Sadece imparatorlukla ilgili şurada bir imparatorluk kavramımız var. Bunun güçlendirilmesi ya da yok edilmesiyle ilgili bir uygulamadan bahsedilmemiş. Doğru cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.
Orta Asya'da soru on, Orta Asya'da yaşayan ilk Türk toplumlarının yaşam tarzları, beslenmeleri, kıyafetleri, sanat anlayışları ve kullandıkları araç ve gereçler hakkında bilgilere ulaşılmasında aşağıdakilerin hangisi daha etkilidir? Yani şu ifadelerden e, ifadelerden biri, şıkkımız, arayacağımız cevap, verilen ifadelerin tamamını kapsayacaktır. Evet. Şimdi kurgan mezardır. Orta Asya Türk devletlerinde ahiret inancı vardır. E, ve ahiret inancı olduğu için bu dünyada e, bireyin yaşantı tarzı, ihtiyaçları diğer dünyada da devam edecektir. Dolayısıyla e, nasıl yaşıyorsa diğer dünyada da bu şekilde yaşayabilmesi için mezarı bunlarla donatılıyor. Yani ölü atıyla birlikte, kıyafetleriyle birlikte, aynı zamanda yiyecek içeceklerle birlikte mezara bırakılıyor. Bu şekilde değerlendirdiğimizde kılık kıyafet, at vesaire Orta Asya Türk Devletleri ile ilgili yaşam tarzı hakkında bilgi verebilir bana. E, mezarlara aynı zamanda kurganlara aynı zamanda yiyecek içecek de bırakılıyor. Dolayısıyla beslenmeleri hakkında da bilgi verebiliyor bize. E, kıyafetle birlikte de gömülme ya da kıyafet de bırakılıyor mezara. Dolayısıyla kıyafetleri hakkında da bilgi sahibi olabiliriz. Ve bütün bunlar aynı zamanda sanatını da oluşturuyor. Kıyafet eşittir sanat. Öte yandan kurgan aynı zamanda mimariye giriyor. Dolayısıyla sanat anlayışını da etkiliyor. Bu doğrultuda doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? Adana'dır. E, soru on bir. Feodalizmle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Feodalizm tanımını yapmış bana. Orta Çağ Avrupa'sında siyasi yapıyı şekillendiren ve bu döneme damgasını vuran sistemdir. Biz buna feodalizm diyoruz. Bir tanımı biz de yapalım bu doğrultuda. Orta Çağ Avrupa'sının siyasi, sosyal ve ekonomik yapısına egemen olan e, sisteme biz ne diyoruz? Feodalizm diyoruz. Siyasi yapılanma nasıldır? Siyasi yapılanma aslında e, feodalite dediğimiz siyasi birliğin olmadığı, merkezi otoritenin zayıf olduğu. Özellikle Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla birlikte ortaya çıkıyor bir siyasi yapılanma ve Roma İmparatorluğu'nun e, Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla birlikte bırakmış olduğu otorite boşluğunu bu feodal beyler doldurmak için kendi aralarında mücadele etmişlerdir. E, sosyal yapı sınıflı bir toplum yapısıdır. Efendi köle kavramları vardır. E, ekonomik yapı ise e, temelinde tarım vardır ve aynı zamanda temel geçim kaynağı tarımdır. Aynı zamanda bölgesel bir ekonomi vardır. Yani herkes tüketebildiği kadar üretiyor. Sınırlı bir ticaret vardır ve ürettiğiniz kadar tüketiyorsun. Dolayısıyla yerinde bir ekonomik modelin var olmuş olduğundan e, bahsedebiliriz. Bu bilgileri aktardıktan sonra e, şıklara dönelim arkadaşlar. Ne diyor? Hangisi ulaşılamaz diyor. A. Hiç kimse tam anlamıyla hükümran değildir. Siyasi yapılanmadan bahsedecek. Roma İmparatorluğu'nun bırakmış olduğu siyasi otoriteyi doldurmak için kendi aralarında mücadele ediyorlar ve birbirlerine üstünlük sağlayamadıkları için hiç kimse tam anlamıyla hükümran değildir. Yani egemen değildir. Evet, Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla ortaya çıktı. Biz de değindik buna. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur.
Zayıfların kendilerini efendilerine emanet ederek karşılığında da sadakatle hizmet ettikleri bir toplum yapısı vardır. Yani sınıflı toplum yapısından bahsediyor. Şimdi barbarlar Avrupa'yı talan etmeye ve istila etmeye başladıklarında Avrupa'da can ve mal güvenliği kalmıyor. Bunun üzerine zayıflar güçlülerin şatolarının ve saraylarının kapısını çalıyor ve korunmak istiyorlar. Ve bunun üzerine kendi aralarında bir anlaşma yapılıyorlar. Ve bu anlaşma neticesinde sınıflı bir toplum yapısı ortaya çıkıyor. Ve Avrupa'da koruyan ve korunan sınıfı ortaya çıkıyor. Biz koruyana süzeren diyoruz. Süzmekten geliyor, gözetlemekten geliyor aynı zamanda. Korunana da korunana da vasal diyoruz. Dolayısıyla bu bağlamda değerlendirdiğimizde efendi köle kavramları, e, koruyan korunan kavramları gibi sınıflı bir toplum yapısı ortaya çıkıyor. Bu bilgi doğrudur. Toplumun temelini köylüler oluşturuyor. Ee, şuradan bahsedeyim. Temel geçim kaynağı e, tarımdır dedik ve yerinde bir ekonomik model vardır. Kendi kendine yeten bir ekonomik model vardır. Ee, tarımın temel geçim kaynağı olduğu e, toplumlar ise köylü toplumlardır. Taşra toplumu, bu bağlamda bu bilgi de doğrudur. Lordlar ya da soylular yerel halk tarafından seçilmiş. Hayır, böyle bir bilgi doğru değildir. E, Seçme ve seçilme kavramları Fransızlardan sonra ortaya çıkan bir kavramdır. Dolayısıyla çok erken bir dönemdir. Lordlar e, bulundukları konumu aslında ırsi olarak elde ediyorlar. Yani kan bağıyla e, lord olabiliyorlar. Bu bağlamda e, bu bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız Edirne'dir. Evet, soru on iki arkadaşlar. Diyor ki bu bilgilere göre e, dayanarak yaşanılan coğrafyanın Türklerde aşağıdakilerin hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir diyor bana. E, denizden uzak ve yüksek dağlarla çevrili olan Türklerin ilk ana yurtlarında yurdunda iklim çok sert idi. Evet, fiziki e, coğrafi şartları vermiş bana. Şimdi iklime geçiyor. Yer şekillerini vermiş. Şimdi iklime geçiyor. Karasal iklim bütün, bütün şiddetiyle hüküm sürdüğü bu bölgede sıcaklık kışın eksi elli dereceye kadar düşerken yazlarda e, artı elli dereceye kadar yükselebiliyordu. E, yaz aylarında özellikle kurak yerlerde çöle dönüşen bozkırlarda yabani otlar dışında bitki yetişemezdi. Aslında iklim ve yer şekillerinden bahsetmiş. Biz daha önceki derslerimizde bu şablonu ve bu iddiayı ortaya atmıştık. Coğrafya ve coğrafi faktörler insanların uğraş alanlarını, uğraş alanları da insanların yerleşme durumu üzerinde. Dolayısıyla verilen bilgilere baktığımda bir burada e, temel geçim kaynağı hayvancılıktır diyeceğim. E, yerleşme durumları için de diyeceğim ki, sosyolojik yapıları için de diyeceğim göçebe bir toplumdur. Böyle bir şık arayacağım şıklarda. Evet, konar göçer yaşam tarzının benimsenmesi coğrafya ne yapıyor? E, buna zorluyor Türkleri. Dolayısıyla doğru cevabımız neymiş? Adana'dır arkadaşlar. Diğer şıkları okumaya gerek yoktur. Bu sorulan, bu soruyla ilgili daha önce defalarca soru çözdük. Dolayısıyla arkadaşlar tekrardan açıklamaya ihtiyaç duymuyoruz.
Evet, soru on üç diyor arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk sanatında görülen resim, heykel ve edebiyat alanlarının ilgili olduğu örnekler, e, örnek eserlerle eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilir? Bir eşleştirme sorusu. Evet, resim verilmiş, heykel verilmiş ve edebiyat verilmiştir. Kurgan arkadaşlar e, mezardır. E, resme girme, mimariye girer. E, fresk resimdir arkadaşlar. E, dolayısıyla bu girer buna. E, sago edebiyat olabilir. Ölen kişinin ardından yapılan ağıta biz diyoruz. Evet, yu ve saf yine arkadaşlar e, bu da edebiyata giriyor arkadaşlar. Atasözü yine e, ölen kişinin ardından tutulan yastır arkadaşlar. Dolayısıyla edebiyata giriyor. E, bu bağlamda resime giren arkadaşlar burada beş şıkkıdır. Fresktir. E, heykel, evet balbal e, Orta Asya Türk Devletleri'nde arkadaşlar e, mezar taşlarıdır. Ö- ölen kişinin arkadaşlar öldürdüğü insan sayısı kadar küçük küçük taşlar mezar taşına dikiliyor. Dolayısıyla onun kahramanlığı gösterir. Bu heykele girer. E, Sago e, edebiyata giriyor arkadaşlar. Az önce de değindik. Ölen kişi ardında e, yapılan ağıta biz sagu diyoruz. Dolayısıyla edebiyattır. Doğru cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Bir A Y T ve K P S S tarzı sorumuzdur. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Ee, Murat'ın bu yolculuğu aşağıdaki uygarlıkların hangisine e, yaptığı söylenebilir diyor. Bir zaman makinesi icat eden Murat ilk çağda ilk çağa yolculuk yapmıştır. Murat bu yolculuğunda bir uygarlığın yılı üç yüz altmış beş gün olarak tespit edip e, bir güne de yirmi dört bir günü de yirmi dört saate bölerek güneş yılına dair takvim yaptıklarını. İlk güneş yılı takvimini yapan arkadaşlar Mısırlardır. E, hatırlayalım arkadaşlar, Mısırlar güneş takvimi buluyordu. E, ay takvimi ise Sümerler buluyordu arkadaşlar. Evet, ölülerini mumyalamışlardı. Biz daha önceki derslerimizde mumyalama tekniği hakkında bilgi vermiştik. Bir daha girmeyeceğiz buna. E, yine Mısırlara aittir. E, ve bu mumyalama tekniği sayesinde anatomi, tıp ve eczacılık alanında e, Mısırlar ilerlemişlerdir. Dolayısıyla aradığımız cevap arkadaşlar neymiş? Mısırlardır. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve sayfayı takip edip ve sayfaya abone olmayı unutmuyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.